Büyük aldatmaca, demirden dijitale vaatler. Bir zamanlar henüz akıllı telefonların ve dijital ekranların dünyayı ele geçirmediği zamanlarda, zenginlik dediğimiz şey elle dokunulan ve ağırlığı olan bir şeydi. İnsanlar biriktirdikleri altınları ve gümüşleri ağır ve sağlam sandıklarda saklar, onları korumak için uykusuz geceler geçirirlerdi. Ancak altını taşımak hem çok zordu hem de çok tehlikeli. Kuyumcuların müthiş keşfi. İşte o günlerde kasabaların en güvenli kasalarına sahip olan kuyumcular bir teklifle geldiler. "Altınlarınızı bizim sağlam ve korunaklı kasalarımıza getirin," dediler. "Biz de size karşılığında üzerinde ne kadar altın bıraktığınızı yazan bir belge verelim." İnsanlar bu fikri sevdi. Bir süre sonra kasaba halkı bu hafif kağıtları birbirlerine vererek alışveriş yapmaya başladı. Bu sayede ağır olan altını da taşımak zorunda kalmıyorlardı. Kağıt artık altının yerini almıştı. Derken kurnaz bir kuyumcu kasasındaki altınlara bakarken bir şeyi fark etti. Altınlarını geri almak için neredeyse hiç gelen yoktu. 100 müşteri varsa günde kapıyı sadece bir ya da iki kişi çalıyordu. Altınlar orada kasa karanlıkta tozlanıyordu. Kuyumcu, "Bunca altın burada neden boş duruyor?" diye düşündü. Elinde olmayan altınlar için de makbuz kesmeye karar verdi. Birine borç mu lazım? Kuyumcu hemen ihtiyacı kadar olan bir tutar yazıp kağıdı veriyordu. Aslında o kağıdın karşılığında kasada altın yoktu ama kimse bunu sormuyordu. Kuyumcu yoktan para yaratmanın yolunu bulmuştu. Tarihin en büyük sihirbazlık numarasını keşfetmişti. Aldatmacanın büyümesi. Bu küçük kurnazlık gün geçtikçe devletlerin ve dev bankaların temel taşı haline geldi. 17. yüzyılda krallıklar savaşlar için para bulamayınca bu kurnaz kuyumcuların torunları olan bankacılar çözümle çıkageldiler. Olmayan paraları krallara borç verdiler. Krallar ve hükümetleri de bu hayali borcu ödemek için halktan daha fazla vergi toplamaya başladı. Sistem artık kusursuz bir makine gibi işlemeye başlamıştı bile. Bugün bankaya gidip 100 liranızı yatırdığınızda o paranın sağlam bir kasanın içinde isminizle beklediğini düşünürsünüz. Ama gerçek öyle değil. Banka yatırdığınız o 100 liranın sadece ufacık bir kısmını, bazen de hiçbirini kasada tutmaz. Geri kalanını ise hiç beklemeden hemen bir başkasına borç olarak verir. Borcu alan kişi parayı harcar, parayı alan esnaf kendi bankasına yatırır ve o bankada yine paranın çok ufacık bir kısmını kasa tutar ve büyük kısmını başkasına borç verir. Sizin 100 liranız gününde sonunda finans sisteminde 1000 lira gibi görünür.
Ama bu 1000 liranın neredeyse tamamı, yani 900 lirası sadece birer sözdür, birer borçtur. Oyun bozulursa, peki bu illüzyon nasıl bozulur? İnsanlar bir sabah uyanıp korkuya kapılır ve hep birlikte bankalarının kapısına dayanıp "paramı ver" dediğinde, işte tam o an herkes kralın çıplak olduğunu görebilir. 1929'da büyük buhran gelip çattığında ya da 2008'de konut balonunun patladığında tam da bu oldu. Sırrın ifşası. İnsanlar bankalarına gidip paralarını çekmek istediklerinde içeride paranın olmadığını gördüklerinde sistem çöker. Ancak sistemin her çöküşünde büyük güçler gelip oyunu yeniden kurar, yeni kurallar koyar, Basel kuralları gibi ve oyuna devam etmemizi tembihlerler. Oyunun sonu ve uyanış. Bugün cebimizdeki telefonlarda, banka hesaplarımızda gördüğümüz dijital rakamlar aslında birer borç senedinden başka bir şey değil. Her yeni basılan kuruş birinin borcunu ödeyeceğine dair verdiği söz ile meydana gelir. Borç biterse para da biter. Sistem borçlu olmak zorundadır. Sonuç olarak ekranlardaki rakamlar birer aldatmacadır. Gerçek zenginlik ise topraktır, bilgidir, elindeki zanaattır ve kimseden borç almadan ayakta durabilme yeteneğidir. Kuyumcu hala orada, kasanın kapısında duruyor ve size ihtiyaç duyduğunuz kağıtlar veriyor. Ama artık o kağıtların arkasındaki kasanın sandığınız kadar dolu olmadığını biliyorsunuz.